Salam hörmətli izləyicilər, bizim mövqe verilişinin növbəti buraxılışında xoş gördük hər birinizi. Studiyada aparıcınız mənəm, Züriyə Ruslanqızı. Ənənəyə sadiq qalaraq bu dəfə də siyasi gündəmə dair ən aktual mövzular haqqında qonaqlarımızla birgə bizim mövqeyimizi sizə təqdim etməyə çalışacağıq. Siz bizi canlı olaraq Uydu Peyk və YouTube kanalları üzərindən izləmiş olacaqsınız. Onlayn platformada da YouTube kanalı üzərində canlı şərh bölməsindən şərhlərinizi yazmağı, verilişimizi bəyənərək paylaşmağı da unutmayın ki, biz daha geniş auditoriyaya öz mövqeyimizi çatdırmış olaq. Bəli, bu günlərdə Türkiyə mediasında, sosial şəbəkələrdə də yazılan, paylaşılan ekspert rəyləri, şərhlərin başlıqlarında, köşə yazılarının başlıqlarında İsrail başaramadı, Türkiyə kazandı başlıqlarının biz daha çox şahidi olmaqdayıq və təbiidir ki, regional proseslər, xüsusən də Yaxın Şərqdə strateji maraq toqquşması və bu yöndə İsrailin artıq geri planda qalması, ABŞ-nin dəstəyi müəyyən qədər səngitməsi həqiqətən də Türkiyənin bu konfrontasiyada qalib olduğunu deməyimizə əsas verir. Elə Türkiyədən ekspertimiz, hörmətli siyasi şərhçi İsmail Cingözlə bu mövzunu müzakirə etmiş olacaq. İsmail bəy, axşamınız xeyir olsun, xoş gördük sizi.
Hoş gördük Züriye Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Selamlar olsun.
Təşəkkür edirik. İsmail bəy, sizcə Türkiyənin bax elə İsraillə olan konfrontasiyasında qələbəsini təmin edən faktorlar nələrdir? Nəyə görə bax bu başlıqlar daha çox tirajlanmaqdadır?
Türkiye normalde İsrail ile ilişkileri normal mecranda yürüyen iki ülkeydi. Ancak 1948'den bu yana İsrail'in bağımsız olmasından bu yana Türkiye'nin İsrail'i tanıması ile birlikte ilişkiler Orta Doğu endeksli olarak dalgalı bir şekilde devam etmiştir. Nihayetinde Gazze şeridinde 7 Ekim 2023'te başlayan olaylarla birlikte Netanyahu hükümetinin Gazze'de bir soykırım faaliyetine girişmesi ve bu mücadele adı altında soykırımda 50 binden fazla Müslüman orada katlediyor olması Türkiye'nin sabrını taşırdı ve birkaç ikazdan sonra İsrail ile ekonomik ilişkilerini askıya aldı Türkiye. Ve Türkiye ile İsrail bir yandan da Suriye mecra üzerinden bir mücadele yürüttüler. Türkiye Suriye'de ilk Arap Baharı'nın Suriye'ye sirayet etmesiyle birlikte mazlumun yanında ve Esad'ın halka karşı zulüm ve varil bombalarıyla katliamlara girişmesi karşısında Türkiye muhaliflerin yanında yer aldı. Çünkü Türkiye'nin Suriye ile ilişkileri normal komşuluk ilişkilerinden ziyade akrabalık ilişkilerine dayanmaktadır. Çünkü 868'den itibaren Tolunoğulları ile başlayan Türk yönetimi Daha sonra Osmanlı ile beraber 1918'e kadar devam etmiştir. Yani Suriye 1200 yıldan fazla Türk yönetiminde kaldı. Özellikle Türkiye'nin güney illeri etnik, mezhepsel ve dini olarak Suriye ile akrabadır ve Türkiye imparatorluk geleneğinden gelmesine bağlı olarak Suriye'deki olaylara sessiz kalmadı, kalamazdı. Çünkü Türkiye'nin misyonu böyle bir durum. Ancak İsrail burada Türkiye'nin muhaliflerle birlikte Suriye'de yükselişe geçiyor olmasına rahatsız oldu. Çünkü İsrail'in amacı Suriye'de işgal ve Golan Tepeleriyle birlikte 1967'den bu yana işgal ettiği toprakları daha da genişletme hamleleri ve Esad rejiminin devrilmesi dönemindeki o birkaç günlük zaman boşluğundan istifade ile İsrail tarafından Suriye'nin bütün askeri varlıklarını adeta yok edercesine saldırıları ve %80'den fazla Suriye ordusunun ve ordu mühimmatlarının askeri üslerinin yok edilmesi ve burada Türkiye'nin muhaliflerle birlikte hareket ediyor olması Suriye alanında ve Gazze üzerinden İsrail'i sert bir şekilde karşı karşıya getirdi. Ancak Türkiye'nin yürütmüş olduğu politika ve olumlu, ılımlı ve tarafsız mazlumların yanında kalan dış politikası İsrail'e karşı en büyük destekçisi artık Amerika'yı da sessiz kalmayacak duruma getirdi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyoruz ki 1948'den bu yana İsrail'in her hal ve şartta bütün katliam ve soykırımlarına rağmen hep İsrail'in yanında durdu Amerikan yönetimi. Yönetimde kim değişirse değişsin, Amerika'da kim gelirse başkan olursa olsun İsrail politikası değişmez. İsrail'in sınırsız hamisi pozisyonunda olan Amerika artık Netanyahu hükümetini çekemez hale geldi. Çünkü Amerika büyük bir ekonomik sıkıntı yaşamaktadır. Ve İsrail'i şartsız ve sınırsız finanse ediyor olması ekonomik sıkıntı yaşayan Amerika Birleşik Devletleri'ni ve İsrail'e karşı özellikle Avrupa ülkelerinde başlayan kınama ve ambargo hamleleri de artık Netanyahu'ya karşı Amerika'yı tedbir almaya sevk etti ve gördüğümüz kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri Naftali Bennett'i, eski başbakanı, yani muhalif olan İsrail eski başbakanını Amerika'ya davet ederek Netanyahu'ya bir mesaj verdi esasında ve bu mesajdan da biz şunu anlıyoruz. Netanyahu'nun artık Amerika tarafından desteği kesildi. Yakın bir zamanda Netanyahu hükümeti değişecek Bennett ile birlikte. Ve bu da İsrail'e ve İsrail destekçilerine karşı şu korkuyu esasında bilinçaltında yaşatmaktadır. Bir İsrail Başbakanı Uluslararası Adalet Divanı'nda ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soykırımla suçlanan bir başbakan var, Netanyahu ve Netanyahu kabinesindeki bakanlar ve askeri kanat bu konuda Bir endişe yaşamaktadırlar. Artık bunu Amerika Birleşik Devletleri nasıl halledecek onu yaşayıp göreceğiz ama önümüzdeki günlerde Netanyahu kaybeden pozisyonda ve Türkiye kazanan pozisyonda olduğunu her hal ve şartta tekrar tekrar deklar ediyor. Ve geçtiğimiz aylardan itibaren, yani Donald Trump'ın ikinci defa başkan seçilmesiyle birlikte sık sık Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ı övücü sözler söylemektedir. Çünkü Amerika'nın da Avrupa ülkelerinin de Türkiye'siz Orta Doğu coğrafyasında bir plan kuramayacağı her hamlede ortaya çıkmaktadır. Türkiye'siz bir plan kuramazlar. Kuramayacaklarını da en iyi kendileri anlamaktadırlar.
İsmail Bey, bu dediğiniz durum Qəzzadakı vəziyyətə necə təsir göstərə bilər? Bilirik ki, artıq günlərdir xüsusən də bir eskalasiya, daha gərgin bir müharibə yaşanmaqdadır müvafiq bölgədə, zolaqda, Qəzzada və mülki insanlar, uşaqların qətliamı həyata keçirilməkdədir. Sizcə bu prosesi dayandırmağa nail ola biləcəkmi Erdoğanın siyasəti?
Şimdi Sayın Erdoğan'ın siyaseti zaten oradaki akan kanın ve katliamın durdurulması, ateşkes ile birlikte Türkiye'nin bir devlet politikası var. 1967 sınırlarıyla iki devletli bir İsrail ve Filistin devlet sistemi politikası var Türkiye'nin. Ancak bu Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleriyle birlikte Filistin kendi komşularının da Türkiye'yi yalnız bırakmaması lazım. Yani Türkiye'nin tek başına bu hamleleri maalesef ki orada hedefe ulaşmakta oldukça zorlanmaktadır ve Türkiye'yi bu konuda zorluyor. Fakat şunu anlıyoruz, Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze'de bir planı var. Bu planla birlikte Netanyahu'nun yerine Naftali Bennett eğer başbakan yapılacaksa ona bazı şartlarla birlikte Amerika onu iktidara getirecek ve bu da kısmen de olsa Türkiye'nin orada akan kanın durması konusunda bir rahatlama sağlayabilir, bir ateşkes getirebilir. Çünkü Amerika Başkanı Donald Trump'ın şöyle bir planı var. Yani bu esasında İsrail planıydı ama bunu Amerika üstlendi son zamanda. Ben Gurion diye bir proje var. Kızıldeniz'den yukarıya doğru gelirken solda kalan Süveyş kanalına alternatif sağ taraftan yeni bir kanal ile İsrail Gazze şeridi ile Mısır arasında kalan Philadelphia koridoru üzerinden bir kanal açarak bu kanal ile hem Mısır Gazze arasını kara bağlantısını kesmek hem de burada Süveyş kanalına alternatif bir kanal ile stratejik üstünlük elde etme planı var İsrail'in. Ama bunu Amerika üstlendi. Çünkü gelinen süreçte yeni bir dünya sistemi kurulmakta ve bu yeni dünya sisteminin Pekin-Londra hattında enerji ve ticaret jeopolitiği her hal ve şartta bir taraftan Basra, Kızıldeniz ve Türkiye üzerinden Azerbaycan'ın Koridorlarıyla birlikte Azerbaycan'dan gelecek olan koridorla birlikte Türkiye'ye ve buradan Avrupa'ya ve Avrupa'dan Çin'e açılacak bir koridor var. Yani üçlü bir koridor kurulmaktadır. Hem Azerbaycan üzerinden Türkiye ile birlikte bir koridor, bir yandan Basra Körfezi'nden Türkiye'ye bir koridor kalkınma projesi diye, bir taraftan da Kızıldeniz'den Ben Gurion'la ikinci bir kanal açmak. Ve bununla beraber Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Basra Körfezi'nden Cizre'ye olan kalkınma yolu projesine alternatif olaraktan Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün ve az önce söylediğim Ben Gurion kanalına bir koridor ve kara bağlantısıyla birlikte bir stratejik üstünlük elde etmek isteyen Amerika Birleşik Devletleri Gazze'de kendi planlarına göre bir yerleşme planlamaktadır. Bu planı da Amerika Birleşik Devletleri uygulayabilmek için orada kanın durması gerektiğine inanmakta. Yani çünkü kendi çıkarlarına göre. Hatta Amerika diyor ki ben burada ateşkes yapayım, kan dursun ama bir taraftan da Filistinlileri komşu ülkelere göç ettirelim ve burada da kendi planımızı kuralım diyor. Bu Türkiye'nin istemediği bir durum. Çünkü Filistinliler kendi topraklarında, ata dede yurtlarında kalmaları gerektiğine inanan bir Türkiye var ve Filistinlilerin bu konuda dünyada adeta tek destekçisi pozisyonda kalan bir Türkiye var. Ve Bennett ile birlikte bir hükümet değişikliği olursa Türkiye'nin kısmi istekleri yerine gelmiş olacak ama burada bir tehlike var. Orada Amerika Birleşik Devletleri kanı durdururken, ateşkes sağladık derken bir taraftan da Filistinlilerin işte Ürdün, Mısır ve Türkiye gibi farklı ülkelere oradaki Filistinlilerin göç ettirilmesi konusunda bir hamlesi var. Buna karşı hem Filistinlilerin hem bu coğrafyada farklı planlar olan ülkelerin dikkatli olması lazım. Ama Amerika bunu tek başına nasıl yapabilecek? Avrupa buna ne diyecek? Çünkü Avrupa ile de Amerikan çıkarları artık çakışmaktadır. Avrupa ile Amerika artık birlikte hareket etmedikleri görülmektedir. Ukrayna-Rusya savaşının ateşkes planlarında Ukrayna'nın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını Avrupa'yı kenarda tutarak bir sömürü planı ortaya koyan Trump'a karşı Avrupa bir tepki koydu. Buna karşı da Amerika Birleşik Devletleri ben NATO'dan çekilirsem siz de Rusya'ya karşı tek başınıza kalırsınız dedi. Yani buradan şunu diyoruz. Gazze planı, enerji jeopolitik planı, Kızıldeniz ve Basra planı ile birlikte Amerika'yı Avrupa ülkeleri destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? Eğer desteklemezse Türkiye'nin planlarına dolaylı olarak Avrupa ülkeleri de destek vermiş olacak ve orada Filistinliler Gazze şeridinde kendi yurtlarında kalma ve özgürce yaşama imkanı belki elde edebilirler. Bunu da ancak yaşayıp göreceğiz.
Burada şunu söyleyebilirim. Netanyahu'nun artık son zamanları hükümet olarak ve Netanyahu'nun hem iç kamuoyundaki yolsuzluklarla askıya alınmış olan soruşturma dosyalarının yeniden gündeme gelmesi, uluslararası ceza mahkemelerinde Gazze'deki işlemiş olduğu insanlık dışı suçlarla ilgili yargılanmasını yaşayıp göreceğiz. Amerika'nın planlarını da uygulamalarıyla yine deneyimleyerek göreceğiz maalesef ama Türkiye'nin planları ve Türkiye'nin bu coğrafyanın kazanan ülkesi olduğu ortaya çıkmaktadır.
Təşəkkür edirik İsmail bəy sizə dəvətimizi qəbul etdiyiniz üçün və önəmli bir mövzunun müzakirəsi ilə fikirlərinizi bizimlə bölüşdüyünüz üçün minnətdarıq.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Təşəkkür edirik. Belə, hörmətli izləyicilər, Türkiyədən verilişimizə bağlanan siyasi şərhçi İsmail Cingöz bəylə biz Netanyahunun artıq hakimiyyətini itirmə təhlükəsi qarşısında olma məsələsini müzakirə edirdik və onun təhlilindən də belə anlamış olduq ki, artıq bu risklər həqiqətən də İsraildə mövcuddur. Nəinki hakimiyyəti itirmə, hətta Beynəlxalq Cinayət Məhkəməsinin, Ədalət Məhkəməsinin Roma statusu çərçivəsində üzv olan dövlətlərin hər hansı birinə daxil olarkən onun həbs olunması ilə bağlı qərarı belə yaxın perspektivdə icra oluna bilər deyə İsmail bəy qeyd etmiş oldu. Birinci bölməmizdə də Elxan Şahinoğlu ilə biz məhz rəisinin il dönümündə Azərbaycan səfirliyinə Tehranda hücum edən terrorçunun Yasin Hüseynzadənin edam prosesinin siyasi detallarını müzakirə etmiş olduq. Siz bizi canlı olaraq Uydu Peyk və YouTube kanalları üzərindən izləmiş oldunuz. Həftə içi hər gün Təbriz saatı ilə 17:50, Bakı saatı ilə 18:20-dən etibarən bizim mövqeni elə bizim mövqedən eşidin gələn buraxılışa dək.